Selamlar herkese. Selamlar, selamlar, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız görüşmeyeli? Teşekkür ederim, iyiyim. Sizin nasıl gidiyor? Evet, biraz öyle oldu. Pazar günkü yayınımızdan sonra görüşemedik. Hı. Neyse, inşallah daha düzenli açarız yayını. Teşekkür ediyorum. Selamlar. Merhabalar. Nasılsınız görüşmeyeli? Yok, hatırlatmak istedim. Aa, arkadaşlar. Neyse, buradayız. Selamlar, hoş geldiniz. Buradayız, çok şükür. Alsam gitsem buralara uğramam gibi demek ki. <laughs> Neyse, yayını beğenelim arkadaşlar. Geldiniz, yayını beğenelim. Merhabalar. Teşekkürler. Umarım kızmam olabilir. Teşekkür ediyorum iyi yayınlar diyenlere. Merhabalar, selamlar. Evet. Olsun, gayet güzel. Evet.
Ring of My King Arts. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Evet, geldiniz. Gelenler yayını beğensin lütfen. Nasıl gidiyor? Güzel olmuş. Gayet iyi. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Aklıma şöyle bir fikir geldi. Amin inşallah. Hep birlikte. Bugün için 1 litre su bence yeterli değil. Dilara nerelerde? Dilara'ya bildirim gitmedi herhalde. Arkadaşlar ben bir uzman diyetisyen olarak acaba diyorum bağırsak sağlığının önemine binaen bağırsaklarımızı nasıl daha sağlıklı hale getirebiliriz diye bir hem önemini anlattığım hem çalışmayı nasıl bağırsaklarımızı daha iyi hale getireceğiz diyerekten bir atölye yapsak Zoom'dan, kimler katılmak ister bu atölyeye? Bana mail atsınlar. Sağlıklı beslenmenin ilk aşaması bağırsak sağlığıdır. Evet, bazen öyle aklımız, fikrimiz zorlanabilir. Su firmaları ne yapalım? Firma mı kuralım? Su firması, su satalım. Ücretsiz değil. Belli bir miktar yine yani ücreti olmalı bence. Çünkü güzel bir emek vereceğim. Teşekkür ediyorum. Koyun kuyu. <laughs> Bağırsak, sağlıklı bağırsaklarımız atölyesi. <laughs> Online ders gibi değil. Daha bağırsaklarımızın sağlığı için neler yapmamız gerekiyor? Nasıl beslenmemiz gerekiyor? Bağırsaklarımızın önemi, sağlığı bizi nereye taşıyabilir? Evet, sosyal medya biraz değişik. Yüzüm bence kare değil. Çene hattım Afrikalı kadınları. Hatta aksine bayağı yani şey. Selam Serkan abi, hoş geldin. Atölye içeriği sağlıklı bağırsaklarımız için nasıl beslenmeliyiz? Bağırsaklarımızın sağlıklı olması niye gerekli? Ve bağırsaklarımızı Sağlıklı olmadığını nereden anlayacağız? Saçlarınız dökülüyorsa bu bağırsaklarınızla ilgili. Cildiniz iyi değilse bu bağırsaklarınızla ilgili. Zihinsel olarak problemler varsa bu bağırsaklarınızla ilgili. Bağırsaklarınızın iyi olması için zaten evet su da içmeniz gerekiyor. İşte bunun içeriğinde kürler olabilir size vereceğim. Anlatacağım yani anlattığım, anlatacağım gibi. Buradan anlatıyorum zaten. Bunu daha detaylandırıp bir sunum üzerinde daha bireysel taşıyabilmek için. Evet, çok önemli bir soru. Buyurun. Teşekkür ediyorum. Allah da beni böyle yaratmış. <laughs> Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Manifest de o da benim nazar boncuğum. Teşekkür ediyorum hocam. Evet benim. Serkan abi bol su. Hatta günde 1-2 mineralli sulardan da tüketmen önemli. Su değeri yüksek sebze ve meyveler. Omega 3 takviye alabilirsin. Sigara tüketiyorsan C vitamini takviye alabilirsin. Alfa lipoik asit takviyesi alabilirsin. Sigara tüketenler, sigara kullananlar bu takviyeleri kullanabilir. Antioksidan düzeyi yüksek besinler mutlaka hayatında. Ra gerçekten öyle. Büyüklerimiz doğru söylemiş. <laughs> 10 doktora bedel olabiliyor. <laughs> Yok, yani günlük hayatınızda nasıl besinler eklemeniz gerektiği, bağırsaklarınızın sinyallerinizi duyması falan filan. Harika demir yürek. Arkadaşlar diyetisyenim. Neyi yapamıyorsan? Yapamıyorsan magnezyum kullan. Hareket halinde ol ve bol su iç. <laughs> Teşekkürler Canan. Sana da selamlar. Yeni gelenler lütfen yayını beğensin.
Kanalıma abone olun. Canan, sen bana mail at. Biz seninle birlikte bir kilo alma yolculuğuna çıkalım. Beslenmeyi öğreteyim ben sana. yadeiremcelebi@gmail.com mail adresim. Midende kurt olabilir mi? <laughs> Aleykümselam. Teşekkür ediyorum. Amin hepimize inşallah. İyi akşamlar. Sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket. Göbek çevresindeki yağlanma için 21 günlük bir program sizinle başlayalım. Güzel sonuç alırız dediklerimi yaparsanız. Bana mail atın. İsmail Kaya. yadeiremcelebi@gmail.com. Benimle iletişime geçin. 21 gün size söyleyeceklerimi uygulayın. Bakalım göbek çevrenizde ne kadar incelme olacak. Benim modlarım nerede gerçekten? Beğenmek için bir neden yoksa güle güle. Buradan takip edin lütfen. Bağışıklığınız düştüyse eğer ağız yarası çıkabilir. Ahududu, mor meyveler, yaban mersini, işte kırmızı ve koyu renkli sebze meyveleri bol tüketin. Ceviz tüketin. Gün ışığına çıkın. Bağışıklığınızı yükseltin. Ağız yaralarınız geçecektir. Mailleri genelde dönüş yapıyorum ama soru sorabilirsin. Engelliyim demişsin ama nasıl yazdın? Hocam, efendim buyurun. Evet, teşekkür ediyorum. Herkes kendine yakışanı yapsın. <laughs> Psikoterapist değilim. Diyet terapisti diyebiliriz. Beslenme terapistiyim. <laughs> Akıl hastanesine kapatmak istiyorlar. Ben korkuyorum. Ne yapayım? Gir bakalım, korkma. Vardır bir hikmeti. Merhabalar.
Canan, sen bana mail atmanı öneriyorum. <laughs> Sağlıkla sıhhatle diyelim yine de. Herkes beğensin. Beddua değil de duayı beğenenleri yüceltecek dualar yaparsak daha olumlu katkısı olur diye. Uzman diyetisyenim. Teşekkür ederim. Ne haber şekerim? İyi. Caiz mi? Yani caiz. Harika. Bol bol spor yapan. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Teşekkürler. O terapist de ben. Teşekkür <laughs> ediyorum hep birlikte. Teşekkürler. Sağlıkla. Teşekkür ederim Serkan abi. Teşekkürler Çizenel. Sağlıkla, sıhhatle. Amin inşallah. Ben de anlayamadım. Olabilir. Alerjik de olabilir. Amin, sağlıklı, sıhhatle. Bir şey olmaz Murat, korkma. Harika. Bol bol spor yapan. Bol bol da su iç. Arkadaşlar. Selamlar. Teşekkür ediyorum. Sabrım onurlandırıldı galiba. Olsun. Geri gelirler. Tamam hocam. Teşekkürler. Ne önerirsin? Arkadaşlar ne önereyim? Ben diyetisyen olduğum için yani randevu alın. Birlikte bir yola çıkalım. Ben size nasıl beslenmeniz gerektiğini anlatırım. Süreci takip etmek, takip edilmek önemlidir. Hani birinden yardım almak ve takipli gitmek çok daha disipline ediyor ve nasıl tamamlayıp devam edeceğinizi biliyorsunuz. Bireysel danışmanlık kesinlikle öneririm. <laughs> Neden Mali? Mali? Neden? Merhaba. Evet, yayını beğenelim. Teşekkür ediyorum. Amin inşallah. Görüşmek üzere diliyorum. Aa, kıskandık demiş. Olur be. Selamlar.
Dinden çıkma diye bir şey yok arkadaşlar. Allah'ın soracağı soruları birbirlerimize sorarak birbirimizi yargılamanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Teşekkür ediyorum Oya. Canan seni görüyor. Canan zaten sana söylüyorum. Bak sen bana mail atabilirsin. Sen bireysel bir danışmanlık al benden. Biz bu süreci senin nişanın olana kadar hallederiz. Nasıl beslenmen gerektiğini ben sana tek buradan bir şey söylememle istiyorsun ama tek bir şeyle mümkün değil. Senin kan bulgularına bakmam gerekiyor. Ya mecbur. Senin günlük hayatında nasıl bir rutin yaşıyorsun? Bunu bilmem gerekiyor. Sabah kaçta uyanıyorsun, gece kaçta yatıyorsun? Bunların hepsini belli etraflıca konuşmamız ve bunun üzerine sana iyi gelen besinleri bulup sana günlük olarak uyarlamamız, senin buna uyman sonrasında. Sonrasında hayatı, doygunluğunu, açlığını, tokluğunu, kendini ne kadar tanıyorsun, biliyorsun, ruhunu, bedenini, zihnini dinleyebiliyor musun? Arkadaşlar ücretleri mailden söylerim, buradan söyleyemem. Evet, teşekkürler. Mali adamsın. Çaya şeker olma yani bence de. Aynen birbirimize Allah'ın soracağı soruları soracağımıza bugün 3 litre su içtin mi, yürüyüş yaptın mı, her şey yolunda mı, senin için yapabileceğim bir şey var mı, keyifli gidiyor mu? Umarım her şey yolundadır. Senin için dua ediyorum. Güzel dileklerde bulunuyorum. Hayırlıdır. Moralini bozacak sorular sormak ya da onu demoralize etmektense her iki tarafla karşılıklı pozitif enerji olur. Ne demiş? Ya hayır söyle ya sus. Yani. Ben uzmanım o ya. Aleykümselam, iyi yayınlar. Teşekkür ediyorum Nur, hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ederim Ozan. İyiyim. Sen nasılsın?
Doyma hissim yok. Açlığımı bilmiyorum. Bunlar danışanlarımdan çok duyduğum sözlerdi arkadaşlar. Kendinizi duymayı bastırdığınız için bir süre sonra artık aç mısın, tok musun, ne hissediyorsun, nasıl düşünüyorsun, neyi yapmak istiyorsun değil. Daha çok çevresel yargıları dinleyip bunları kabul etmiş ve bunların içerisine sığamadığın için, kendi istediğini yapamadığın için bir bastırıyorsun sürekli ve bunun bir patlama noktası oluyor. Bence bu patlama noktasına kadar beklemeyin. Beslenme serisi 101 diye bir başlangıç serim var benim. Onunla başlayabilirsiniz. Mesela ilk önce aç mısın, tok musun? Her şekilde hangi sofrada, hangi öğünde ne yiyorsunuz? Bunu not alarak başlayabilirsiniz. Yediğiniz, içtiğinizi. İşte aynada kendinize bakarak, beden ölçümlerinizi kendiniz yaparak, ne olduğunu gerçeklikle birlikte görerek buraya başlayabilirsiniz. İlk aşama burası. Sonrası bireyselleşiyor ve bu süreçte ne yemeniz, ne içmeniz gerektiği, size ne iyi geliyor, hangi kronik rahatsızlıklarınız var ya da hangi vitamin mineral eksikleriniz var, buna göre beslenmenizde değişmesi gerekenler, takviye olarak almanız gerekenler, hani bağırsaklarınızın sağlığı, birçok faktör bu durumun içerisinde. Merhabalar. Bizim organlarımız, karaciğerimiz falan tüm besinleri işliyormuş, üretiyormuş. Herhangi bir şey yiyerek de sağlıklı olamayız mı? Herhangi bir şey yiyerek sağlıklı olamayız. Tek bir şey yemeyiz. Birçok çeşit var. Vücudumuzda üretilen amino asitler var, protein yapı taşları, dışarıdan almamız gereken olanlar var. Aynı şekilde depolanan vitamin minerallerimiz var. Hiç depolanmayan, sürekli dışarıdan almamız gereken vitamin mineraller var. Bunları ne kadar çeşitli sağlarsak, bir sürü polifenol diyoruz değil mi? Vücudumuzda birçok reaksiyon var. Magnezyum minerali 300 farklı reaksiyonda görevli. Eksikliği olmaması gerekiyor. Bunları işte yeşil yapraklı sebzelerden karşılayabilirsiniz. Veya işte kalsiyum. Bunları süt ürünlerinden de karşılarsınız. Yağlı yemişlerden de karşılayabilirsiniz. Yumurtadan da karşılayabilirsiniz. Ama eksik olacak, yani vücudumuzda sürekli bir şeyler üretilmiyor. Olan maddeler besinlerden çekilip ortaya üretiliyor. Antioksidan dediğimiz mikrobesinler, polifenoller, çeşitli içeriklere sahip ürünler. Bunları da mutlaka almamız gerekiyor ki daha kolay toksinleri atabilelim. Yani stabilizenin daha üst seviyesine çıksın. Full artı full konfor, verim. Yayının konusu sağlıklı beslenme. Omega 3 işte onun formu var. Kril ve trigliserit. Bir de bir şey daha vardı. Onun da